Gücü, kudreti, azameti, ilmi, kibriyası, hükümdarlığı ve hükümranlığı, her şeyi ve herkesi kuşatan, mutlak gücün sahibi olan Yüce Allah Celle Celaluhu Hazretlerinin mübarek ve mukaddes adıyla. Selat ve selam olsun Abdullah'ın oğluna. Selat ve selam olsun Hakk'ın kutlu kuluna. Selat ve selam olsun Amine'nin gülüne. Selat ve selam olsun Muhammed'in üstüne. Selat ve selam olsun Allah'ın Resulüne. Selat ve selam olsun Allah'ın Habibine. Selat ve selam olsun Allah'ın Nebisine. Selat ve selam olsun Allah'ın elçisine. Selat ve selam olsun mazlumların sesine. Selat ve selam olsun özgürlük elçisine. Selat ve selam olsun Nebiler bahçesine. Selat ve selam olsun dünyanın cömerdine. Selat ve selam olsun Hüseyin'in dedesine. Selat ve selam olsun Hasan'ın dedesine. Selat ve selam olsun Mekke'nin Fatihine. Selat ve selam olsun Muhammed'in üstüne. Selat ve selam olsun Ravzada yatan Nura. Selat ve selam olsun kavuşturdu huzura. Selat ve selam olsun kul eyledi Ğafura. Selat ve selam olsun karşı durdu küffara. Selat ve selam olsun cennetin reisine. Selat ve selam olsun sahabenin hepsine. Rızık nimetler dolsun benim senin tepsine. Selat ve selam olsun İbrahim milletine. Selat ve selam olsun Allah'ın Mehdisine. Selat ve selam olsun Hakk'ın halifesine. Selat ve selam olsun hakikatın sesine. Selat ve selam olsun Mehdi Hazretlerine.
Selat ve selam olsun ümmetin liderine. Selat ve selam olsun Malatya serdarına. Selat ve selam olsun halkın hükümdarına. Selat ve selam olsun kavuşturdu yarına. Selat ve selam olsun aldı beni yanına.